14 Ekim Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Kova burcundaki seyriyle merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Kova burcu enerjisi peki bize neleri getiriyordu? Şimdi kararlı, sabit bir burçta Ay ve Kova burcunda ve bu da otomatikman bizim duygularımızla ilgili inatlaşacak olduğumuz bir enerjinin aktif olacak olduğunu söylüyor. Biz evet duygularımızla ilgili inatçı olacağız ama bunu pek de belli eden bir enerjide olmayacağız. Yani o duyguları belli ettiğimizi çok da söyleyemem Ay Kova burcundayken. Ama soğukkanlı ve kararlı davranmak. Sadece kendimize ayırdığımız bir iç dünyamız var. Bu alanda kendimize göre özgürüz ve diğer insanların izinden yürümeyecek olduğumuz bir dönemdeyiz. Ve bu alana da çok fazla kişiyi de almayız zaten. Çünkü burası bizim özgür alanımız ve burada özgürlüğümü hissederken birilerinin gelip burayı karıştırmasını da istemiyorum dediğimiz bir enerjinin de aktif olmasını sağlıyor. Arkadaş canlısı olmak demektir Ay Kova ama gene de böyle bir soğuk, mesafeli, uzak görünmeyi de beraberinde götürüyor. Ay Oğlak kadar olmasa da gene burada da biraz o mesafeyi koruma ihtiyacımız var. Neden? Çünkü benim özgürlük alanımı gelip işgal etme demekten kaynaklı. Bunun yanında ama aynı zamanda neşeli, dışa dönük, her şey yolunda giderken de bir anda karamsar bir ruh haline de bürünebilecek olduğumuza işaret ediyor. Ay Kova zihinsel anlamda inanılmaz derecede tıkır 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 bir şeylerin çalışması demektir zihnimizde, fikrimizde ve entelektüel anlamda kendimizi geliştirmeyi de anlatır. Burada duygusallık gene yok Ay Oğlak'taki gibi. Duygusallıktan ziyade biraz daha duyguların hatta felsefik yönü ortaya çıkıyor. Biraz daha duygularla ilgili politik yanımız ortaya çıkıyor. Ama huzursuz ve yaratıcı kişiliğimizle sanki insanları da dikkatli olmaya ve çevremizde olup bitenleri de daha ciddi yorumlama eğiliminde olacak olduğumuz bir enerjide çalıştırır Ay Kova enerjisi. Duygularımızı gizlemekten dolayı biraz müşkül pesent davranır ve karşımıza çıkabilecek duygusal anlamda romantik hayatımızı hareketlendirebilecek şans, fırsatları ve kişileri karıştırabiliriz. Dikkatli olmalıyız. Ay Kova'dayken iş ve kariyer hayatımızda o rutin zinciri bozmak isteriz. Özellikle emir komuta zincirine bağlı bir çalışma sistemi içindeysek bu bizi zorlayacak olan bir 2,5 günlük süreçte olabiliriz. Ama bununla beraber kendi düzenimizi sağlamak, çalışma saatlerimizi biraz esnetme ihtiyacının da ön plana çıkacak olduğunu hissettirecek olan enerjiler bizimle beraber olacak. Sevgi ve şefkat göstermekle ilgili başarısız olduğumuz bir zaman dilimi. Ne partnerinizden ne etrafınızdan bu dönemde çok fazla ilgi, sevgi, şefkat beklemeyin. Çünkü göremeyecek olduğumuz bir enerji işaret ediyor. Biz de göstermeyeceğiz zaten. Aşkın tutkulu ve fiziksel boyutu yerine biraz daha zihinsel ve dostluk kısmı ile ilgilenmektir. Çünkü Ay Kova. Gerçek aşk Ay Kova'dayken dostluk temalı başlayan, hatta bazen platonik bir aşkla başlayıp daha sonra fiziksel yakınlığa dönen bir ilişkiyi de beraberinde getiriyor. Bakın burada bir duyguların gelişmesi için zihinsel ve entelektüel uyumun şart olduğu bir enerji çalışır. Yani ben iletişimimle, düşüncemle, zihinsel yapımla sana ne kadar, yani birbirimize ne kadar uyuyoruz, ben ona göre bu ilişkiye gireceğim ya da girmeme konusunda karar vereceğim dediğimiz bir enerji çalışıyor açıkçası. O yüzden burada biraz ilişkileri zorlayacak olan bir enerji. Biraz daha özgürlük temasının ön plana çıkmasından dolayı zorlanacaktır. Fakat bakın şunu söyleyeyim. Ay Kova flört edici ve şıp sevdi bir enerji değil. Burada çünkü fiziksel boyutunu aramıyor aşkın. O biraz daha entelektüel ve zihinsel anlamda uyumu arayan bir enerjide olduğu için burada flörtçü ve şıp sevdi bir tavırda olmayız. Şimdi bugün Ay, biliyorsunuz dün Venüs-Satürn arasında olumlu bir görünüm vardı. İşte bu olumlu görünümü Ay'ın bugün desteklediği bir gün içindeyiz. Günün ilk yarısında enerji o yüzden çok rahat. Yani kendimizi biraz daha güvende, karşı tarafa güvenilir, insanlarla aramızdaki ilişkinin daha dengeli olduğu, uyumlu, mutlu, duygularımızı ortaya koyarken daha samimi, kendimizi güçlü hissettiğimiz konularda biraz daha kendimizi gösterebilecek olduğumuz enerjilerin aktif olduğu bir gün içinde olabilecek olduğumuz gösteriyor. Aynı zamanda öğrenmeye merakımız artabilir. Duygu ve düşüncelerimizdeki dengeyi yakalayarak kendimizi ya da düşüncelerimizi ortaya koyabiliriz. İş hayatımızda daha temkinli davranabiliriz. Ölçülü hareketler ve zekamız sayesinde başarılı olabilecek olduğumuz bir ilk günün yarısı, günün ilk yarısındaki enerjiler bizi destekliyor. Yani ilişkiler açısından da rahat bir süreç, iş ve kariyer hayatımız açısından da kendimizi geliştirmek istediğimiz durumlar varsa bunlarla ilgili de Gerçekten desteklenebilecek olduğumuz enerjiler bizimle beraber olacak. Ay, Venüs, Satürn'le bu görünümü yapıyor. Günün genelinde desteklenecek zaten. Yani o Venüs Satürn arasındaki etkileşim dünden bugüne de etkisini taşıdığı için o dün oldu bitti değil, hala bugün de biz o enerjinin etkisi altındayız. Ay da işin içine gelerek daha fazla enerjinin artmasını sağlayacak ama aynı zamanda Ay'ın Merkür'le yapacak olduğu üçgen açı, yani olumlu görünümde iletişim anlamında daha da destekleyecek. Yani güzel enerjilerle bir arada olacak olduğumuzu gösteriyor. Daha anlayışlı olabiliriz. Duygu ve düşüncelerimiz arasındaki uyumu dışarıya yansıtabiliriz. Zekamızla son derece dikkatli ve sağduyulu bir şekilde davranarak hayatımızda başarı elde etmek istediğimiz konular ve temalara karşı daha rahat bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Hafızamız bir kere çok güçlü çalışıyor olacak. İnsanlarla olan ilişkimizde bu ağı kurarken zorlanmayacak olduğumuzu gösteriyor. Okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak, konuşmak, kendimizi dile getirmek, düşüncelerimizi doğru şekilde aktarmak, duygularımı dile getirip aktarmak istiyorum. Yeni bir ilişkiye başlamak adına değil ama var olan ilişkide eğer aksayan yerler varsa, bugün özellikle Venüs-Satürn arasındaki olumlu görünüme Ay'ın destek vermesi, Ay-Merkür arasındaki olumlu görünümde gene aksayan yerleri düzeltmek, çözümler bulmak adına bizi destekleyen görünümler olacaktır. İş hayatımız, kariyer hayatımız, duyuracak olduğumuz konular, PR çalışmaları, haklı ilişkiler, yazışmalar, önemli konuşmalar, toplantılar açısından günün ilk yarısını çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Yani akşam saatlerine kadar aslında Ay Merkür arasındaki bu görünüm de akşam saatlerine de etkisini yansıtacak. Çünkü sonrasında Uranüs'te bir görünüm yapacak. O da biraz daha geç saatlere denk gelecek. Evet, çok rahat değerlendirebiliriz. Belki de bu haftanın en iyi bir şeyleri değerlendirmek adına adım atabilecek olduğumuz günü bugün diyebilirim. Perşembe. Bir de yarınımız var. Yarının da enerjisi güzel. Perşembe ve Cuma günü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Hayatınızda harekete geçmek istediğiniz konuşmalar, iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren durumlar, özel hayatınızı ilgilendiren durumlar, çözüme kavuşturmak istediğiniz konularla ilgili çok rahat harekete geçebilecek olduğumuzu gösteriyor. Akşam saatlerinde, yani gece saatlerinde Ay-Uranüs arasındaki olumsuz görünüm biraz beklenmedik ani olumsuz durumların hayatımızda olabilecek olduğunu, o yüzden hani bir B planını hazırda tutun diyen bir görünüm.
O yüzden hani biraz daha dikkatli olmaya özen gösterin. Biraz agresyon yaratabilecek, ani fevri çıkışlar yapmamızı sağlayabilecek olan bir enerji tetiklenebilir. Bundan dolayı da hani o beklenmedik durumlara verecek olduğumuz ani beklenmedik tepkiler karşısında sarsıcı durumlar yaşayabiliriz. Sonrasında bunu düzeltmekte çok zorlanabiliriz gibi gibi durumları anlatırken akşam yani gece saatlerinden itibaren biraz daha temkinli, sağduyulu olmaya özen gösterelim lütfen. Ama günün genelinde gerçekten güzel gelişmelere açık, fırsatlar yakalayabilecek olduğumuz, bu fırsatları değerlendirme konusunda da iyi bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olacağız. Perşembe gününün gece saatleri yani akşam saatlerine kadar olan bölümünde, çünkü işte Ayın Venüs, Satürn'e, Merkür'e yapacak olduğu görünümler kalıcı bir şeyler yapmak, kendimizi göstermek, iletişimi doğru kurmak, ilişkilerde aksayan yerleri düzeltmek ve düzelterek doğru yol almasını sağlamak adına tık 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 işleyen bir enerjinin ve sistemin olduğunu gösteriyor. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.